Herkese merhaba, ben Çınar Yılmaz arkadaşlar. Ee, bugün Kemal filminde röportaj yapacağız ve arkadaşlar, yani filmin içeriği komedi ve e, hatta e, film çok güzel olacak e, arkadaşlar. E, ve filmin de e, yönetmeni e, benim.
Evet, e, kameramanlarımız var iki tane. İsim vermek istemiyoruz.
Evet.
Evet, müzik olarak benim. Ama ben ismi vermeyeceğim. Zaten filmde isimlerimiz çıkacak. E, organize nasıl olacak Çınar Bey? Yani nasıl organize edeceksiniz?
E, konu, yani konusunu mu?
Evet.
Şimdi e, filmin konusu şöyle. E,
Komedi aslında.
evet, komedi.
İçerikleri de uygun. O zaman Çınar'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Görüşürüz.